Bu basın açıklamasını Türk Tabipler Birliği önünde Zafer Partisi Sağlık Politikalarından Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve her şeyden önce bir Türk milliyetçisi, Atatürk çizgisindeki bir Türk milliyetçisi hekim olarak yapmak istiyorum. Zafer Partisi olarak terör örgütü PKK'nın adeta sözcülüğüne soyunmuş ve şerefli ordumuza leke sürmeye çalışan Türk Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı'yı esefle kınadığımızı bildirmek isterim. Vatanımızı asla böldürmeyeceğiz. Tüm tabip odalarımızın bir kısmının katılmadığı Şebnem Korur Fincancı'yı istifaya davet eden bildirilerin de hepsinin altına imza atmalarını bekliyoruz. Türk Tabipler Birliği tarafını adeta adına yakışır bir şekilde bir biçimde Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından ve bekasından yana seçmelidir. Türk Silahlı Kuvvetleri vatanımızı ve milletimizi içeriden ve dışarıdan gelecek her türlü tehlikeye karşı fedakarca korumaktadır. Bu iç ve dış güçler Türkiye üzerinde oyunlarını oynarken en önemli gücümüz olan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisine sızarak onu yıpratmaya, yaralamaya ve dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milletinin gücünü kırmaya çalışmışlardır. Bunda da en büyük rolü FETÖ, PKK ve yandaşları üstlenmiştir. Başarmışlar mıdır? Hayır, başaramamışlardır. Türk milleti olarak bu mihrakların üstesinden geliyoruz ve gelmeye devam edeceğiz. Türk Tabipler Birliği 1953 yılında Türkiye halkının sağlığını korumak, geliştirmek ve herkesin kolay ulaşabileceği kaliteli ve uygun maliyetli sağlık hizmeti için çalışmak, meslek ahlakını en iyi şekilde korumak, tıp eğitimin her alanında söz söylemek, hekimlik mesleğinin çıkarını her platformda dile getirmek ve mesleğin üyelerinin maddi manevi haklarını korumak için kurulmuştur. Bugün bunları yapıyor mudur? İnanın tartışılır. Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi Başkanı Şebnem Korur Fincancı'nın Türk Tabipler Başkanı sıfatıyla yaptığı siyasi ve ideolojik açıklama ile hekimlik mesleğini korumak amacıyla kurulan bu mesleki kamusal kuruluşun amaçları dışına çıkılmıştır. Ne demiştir? TSK'nın kimyasal silah kullandığı gibi bir ithamla adeta kanlı terör örgütü PKK'nın sözcüsü gibi davranmıştır. Ve buna HDP ve Atatürk'ün partisi olduğunu ifade eden CHP'den Sezgin Tanrıkulu eliyle de destek gelmiştir. Ve şu ana kadar bu partilerden hiçbir düzeltme, geri atım atılmamıştır. Bu partilere mecliste ilk gün ettikleri yemini hatırlatmayı düşünüyorum.
Amacının dışına çıkıldığı gibi siyasi ve ideolojik söylemleriyle Türk Tabipler Birliği her çıkış yaptığında hekimlik mesleğine zarar vermektedir. Bu sebeple hekimlik mesleğine zarar veren bu açıklamayı kınıyoruz ve tüm tabip odalarını bu yanlışlığı dönmek üzere başta Şebnem Korur Fincancı ve bu zihniyetteki tüm üyelerini istifaya davet ediyoruz. Saygılar sunarım.